Hatırlayıcıyı gerçekleştirenlerin üçü
Elimden kaydı baba.
Bu yaştan sonra kendini mi dövdüreceksin lan it? Ha?
Yemeği sana sorduktan sonra.
Onu demiyorum lan it. Çocuğumu. Ne lan? Kırdın mı lan it? Kimden peydahlamış piçini?
Baba ne biçim konuşuyorsun?
Kimi kandırıyorsun lan it? Taşaklarını ben aldım. Unuttun mu? Al götür bu karıyı. Senin yapamadığını ben yaparım. Sen itsin oğlum. Adam değilsin. Adam olsan o anahtarları gizlice alacağına... elimi ayağımı öpüp babacığım ben beş para etmez itin tekiyim. Koluma altın bilezik tak. Zanaatım olsun diye yalvarırdım. Gel buraya. Ayaklarıma kapan. İt oğlu it. Baban da vakitsiz öterdi.
Ne oldu baba?
Ne olacak ulan it? Sabah oldu. Kalk git dükkanı temizle. Gözüm üstünde lan it oğlu. Ha, kıvam tutmuştur.
Eroinmanı nereden bulacağız baba?
Nereden bulacaksın lan it? Tuttuğunu alıştıracaksın. Aha da şimdi oğlum olduğuna inandım.
Güzel olmuş mu baba?
Eğer güzel olmasa senin üstünde denerdim. Mal lokum gibi olmuş it oğlu it. Daha çok mesafe alması lazım. Ama istikbal vaat ediyor. Bunu açıp havlarsa senin dilini koparırım, tamam mı?
Atın isminden anlamalıydım.
Düş önüme at sineği hadi. Hem zürriyetsizsin hem de ağzından salyalar akıyor. Hadi. Ha? Bu
Nasıl olmuş baba?
anandan iyi. Ne yapacaksın? İtlik.
Farkında mısın? Beni ilk kez öptün baba.
Kıymetini bil. Bu sondur.
Teşekkür ederim baba.
Baba! Ulan eşekten olma! Katırdan doğma!
Vurma!
İt!
Baba yapma!
Seni gebertirim demedim mi lan? Ha! İşime yarıyorsun. Puh! Bunlar ne lan? Aç o ipleri lan Erdal! Seni gebertirim.